Tarihler üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıyı gösterdiğinde Susurluk'ta bir kaza meydana geldi. Bu kaza ile birlikte birçok komplo teorisi ve asla ispatlanamamış dedikodular meydana çıktı. Adeta o dönemde ve bazen günümüzde dahi konuyla alakalı sürekli olumsuz rüzgarlar estirildi. Acaba bu konuşulma rüzgarını başlatan sadece Susurluk kazasında Abdullah Çatlı'nın hayatını kaybetmesi miydi?
Sayılmayız parmak ile, hay hay tükenmeyiz kırmak ile ey canım.
Susurluk kazasında aracın içerisinde Hüseyin Kocadağ ve Abdullah Çatlı yan yana bulunuyordu. Peki bunların aynı araçta bulunmaları beraberinde neleri getirdi? Bu durumun kazınması üzerine görüldü ki konuya dönemin kumarhaneler kralı Ömer Lütfi Topal ve Sami Hoştan gibi yeraltının önemli isimleri de dahil olmuştu. İşte bu yüzden bu dosyada ak ve kara birbirine karışıyor. Kuru ve yaş ayrılmadan yanıyordu. Kaldı ki sapla samanın birbirine karışmasının temeli bir milletvekilinin Sedat Edip Bucak'ın da aynı aracın içerisinde yer almasıyla birlikte başlamıştı.
Bazı insanlar siyasette çok büyük durumda olan insanların, yani bir parti genel başkanı da olabilir. Muhakkak bir işi düşmüş ki işinin görülmesi için. Bu iş olduktan sonra açıp gözlerinden öptüğünü söylediği zaman yanındaydı.
Sedat Bucak sadece milletvekili olarak tanınmadı. O aynı zamanda Türkiye'de önemli bir güce sahip olan Bucak aşiretinin liderlerindendi. Bu aşiret P K K'nın tüm tehditlerine rağmen ve yıldırma politikalarına rağmen örgütle işbirliğine gitmemiş ve devletin yanında bir tavır sergilemişti. Kaldı ki aynı aşiret on iki Eylül'de dahi o dönemin darbe ile gelen yöneticilerinin onlara iyi davranmamalarına rağmen devletin yanında yer alma politikalarından ayrılmamışlardı.
Merhum Mehmet Bucak'a yöneltilmiş olan hadise çok manidar bir hadiseydi. Çünkü Mehmet Bucak orada nüfuzlu bir arkadaştı. Ona bu hadise yöneltilebiliyorsa ve devletin yanındaydı. Yöneltilebiliyorsa bu devlete karşıdır.
Fakat çeşitli sebeplerden ötürü bu araçta bu isimler bir aradaydı. Gelin o dönemleri düşünelim. Mafyanın devletin boğazına sarıldığı ve neredeyse temiz sermayenin sıfıra indiği yıllar. İnanın o yılların yolsuzluklarına dair yapılan çalışmalar ne geçmişte yeterli olmuştu, ne de şimdi yeterli, ne de gelecekte yeterli olacak. O yıllarda birlik beraberliğin hiçbir kademede olmadığını önceki videolarımızda da söylemiştik. Bu yüzden emniyetin, JITEM'in, istihbarat teşkilatının içindeki bazı sırlara vakıf olan isimler O yıllardaki koşullardan dolayı bu sırlar karşılığında kendi gelirlerine bir takım ek gelirler yaratabiliyorlardı. O yıllarda istihbarat adeta paraya eşit olabiliyordu. Hatta iş o kadar ele düşmüştü ki istihbarat sahipleri bilgi sahibi oldukları kişiyi arayıp şurada şununla görüştün, bu kadar rüşvet verdin, buraya bu kadar yatırım yaptın, gel bizi de gör yoksa diyerek istediklerini alabiliyorlardı.
Şimdi bana bak, benim adım Kodyeşil. Bak. Duymuşsundur, duymamam mümkün değil. Ben seni senden çok iyi bilirim. Yalnız yedirmezler adama. Yalnız yiyen adama da bir gün kustururlar.
Peki o dönemde bunu herkes mi yapmıştı? Bu bir bilinmez. Ama bilinir olan şey şu ki Abdullah Çatlı bir kaza sonucu hayatını kaybetti. O devletin bazı operasyonlarında oldukça başarı göstermişti. İstihbarat servislerinde çalışan insanlar çalışmaya muhbir olarak, analizci veya raportör olarak başlayabilir. Operasyon elemanları ise direkt olarak ajan ya da tetikçi gibi konumlarda yer alabilirler. Her kim olursa olsun bu basamakların birinde yer aldıklarında yükselmeleri oldukça zaman alır. Fakat Abdullah Çatlı öyle bir figürdü ki en alt basamaktan en üste çok kısa zamanda gelebilir ve her basamakta işini en iyi yapan isimlerden biri olurdu. Nitekim bu tespit doğru olmasa herkese kafa tutan mert bir adam haline de gelmezdi. on iki Eylül darbesinin ardından Abdullah Çatlı dönemin devleti tarafından Asala ve benzeri örgütlerin çökertilmesi amacıyla kullanılmak istenmişti. Fakat Çatlı sadece Asala'yı bitirme operasyonundaki başarısından ötürü efsane haline gelmemişti. Abdullah Çatlı henüz genç bir delikanlıyken on yedi on sekiz yaşlarında efsane olmuştu. Çünkü onun ilgili olduğu bu dünyaya doğal bir yeteneği vardı. Gözü kara, soğukkanlı, zeki, tedbirli, özellikle mert bir isimdi. İşte bu yüzden derin devletin onunla temas etmesi, onu kendi amaçları için, yani bir noktada memleket için kullanmak istemeleri yadırganacak bir durum değildir. Geçmişine ve birlikte çalıştığı isimlere baktığımız zaman hemen hemen herkesin ona hayran olduğunu ve sevdiğini görmekteyiz. Sedat Bucak, Mehmet Eymür, Korkut Eken, Mehmet Ağar bu isimlerin sadece bazıları. Günümüzde de olduğu gibi birçok özelliğe sahip olunabilir. Fakat yeri geldiğinde insanın düşmanı tarafından bile sevilmesini sağlayan şey mertliktir. O yüzden Abdullah Çatlı örneğin Haluk Kırcı gibi bazı isimlerin bazı hamlelerini tasvip etmese de hiçbir zaman Çatlı şu adamı sattı, bu adamı yarı yolda bıraktı gibi cümleleri kimse onun için kurmamıştır.
Bakın o günkü ideolojik kavganın neler getirdiğini insanlar bilmiyorlar. Çünkü bir takım medya gücünü o zaman ellerinde bulunduranlar hep Bahçelievler'i ön plana çıkarmışlardır. Arkada olan hiçbir şeyden insanların haberi yoktur.
Söylenenlere göre devlet Abdullah Çatlı'yı Bahçeli Evler davasından aklamak karşılığında bazı operasyonlarda kullanmayı ona teklif etmiştir. Fakat yine bu söylentilere göre Abdullah Çatlı operasyonlarda ne kadar başarılı olursa olsun kendisine verilen sözler tutulmadığı için o da restini çekmek zorunda kalmıştır. Ardından da malum kaza yaşanmış ve Abdullah Çatlı hayatını kaybetmiştir. Tabii sadece Abdullah Çatlı ismi derinlerde yer almamakta. Her ne kadar dönemin JITEM'i bir dönem reddetse de Yeşil Kod adlı bir adam, yani mesela Mahmutyıldırım da vardı. Oldukça da yetenekli bir adamdı. Her devletin sahip olmak isteyeceği derecede başarılı operasyonlar gerçekleştirmekte ve oldukça iyi saklanmaktaydı. Fakat onu Çatlı'dan ayıran bir özellik vardı. O maalesef ki ben senin için bunu yaptım, benim de hakkımı almam gerekir mantığındaydı. İşte bu yüzden sistem tetikçisinin rehini olmak durumunda kalmıştı. Tabii bazen belli bir sistemin içine girerek bir organizasyon yapısı oluşturarak da çeşitli şeyler derin devlette yapıldı. Örneğin jitem kuruldu ve o dönem yaptığı açıklamalara göre Hanefiavcı JITEM'in öyle gizli saklı kurulmadığını, bizzat Genelkurmay'ın haberinin olduğunu söylemekteydi. jitem doğru ya da yanlış örnektir bilemeyiz. Ama devletin resmi veya gayri resmi istihbarat kurumları geçmişte de günümüzde de olmuştur ve hiç şüphesiz gelecekte de olacaktır. Çünkü Türkiye coğrafi konumu gereği dosta düşmana ve özellikle dost görünen düşmana fazlasıyla sahiptir. Örneğin Amerika'nın P K K'yı desteklediğini yıllardır hepimiz biliyoruz. Bu olay Türkiye için büyük bir güvenlik problemi. Bu yüzden aslında devlet P K K ile değil, dünyanın en güçlü devletlerinden biri olan Amerika ile savaşıyor. İşte bu yüzden bu devletin Çatlı gibi isimlere her dönem ihtiyacı oluyor. Geçmişte Veliküçük ve Sedat Peker'in ilişkisi de aslında zaman zaman devletin yeraltı dünyasındaki isimler üzerinde etki sahibi olabildiğini göstermekte.
Neler neler alan var. Hey, hey. Hepsini konuşacağız. Hem de neler neler. Süleyman.
Örneğin o yıllarda Veli Küçük'ün JITEM'de aktif bir görevi vardı. Fakat görevi ve makamı gereğince yaptığı işlerin hepsini kendi üstlerine bildirmek gibi bir zorunluluğu yoktu. O yüzden bu ilişkide Peker'in bazı devlet meselelerine dahil edildiği devlet tarafından belki biliniyordu, belki de bilinmiyordu. Bunu bütün isimler için söylemek ve net bir yargı oluşturmak elbette mümkün değil. İşte bu isimlerden belki de ülkeye en faydalılarından biri de Abdullah Çatlı'ydı. Asala terör örgütünün birçok büyükelçimizi öldürmesi üzerine o örgüt Abdullah Çatlı, Hiram Abbas, Alaaddin Çakıcı ve onlar gibi isimlerin devlet adına yaptığı çalışmalar ile bitirilmişti. Bu isimlerden Hiram Abbas devlet görevlisiydi. Fakat şöyle ya da böyle devlet adına çalışan yer altındaki isimler işlerini en azından o dönem iyi ya da kötü başarılı yapmışlardı. Tabii Asala yok oldu mu? Yoksa P K K'nın kanatları altına mı girdi? İşte orası muamma.